Yönetim panelimiz üzerinden NetGSM entegrasyonunuzu nasıl yapabilirsiniz onu göstereceğim. Entegrasyonlar alanından SMS ve çağrı merkezi alanına geliyoruz. Ardından NetGSM'e tıklıyoruz. İlk olarak API bilgilerimizin girişini sağlıyoruz. SMS başlığını girip Türkçe karakteri aktif pasif hale getirebilirsiniz. Modül durumunu açık hale getirip kaydediyorsunuz. Ardından SMS ayarları kısmına geldiğimizde buradaki seçeneklerden kendinize uygun olanları aktif hale getiriyorsunuz. Aktif hale getirdiğinizde buradaki alanda SMS gönderilecek numaraları giriniz şeklinde belirtiyor. Buraya numaraların girişini sağlıyorsunuz. Ardından bu şekilde örnekteki gibi girişleri sağlayıp kaydet demeniz yeterlidir. Özel SMS alanına geldiğimizde özel olarak telefon numarasına SMS göndermek istiyorsanız buradaki alana telefon numarasını girip göndermek istediğiniz mesaj içeriğini buraya giriyorsunuz. Ardından SMS göndere tıklıyorsunuz. Toplu SMS için burada müşteriler alanına tıkladığınızda müşterilerinize toplu SMS gönderebilirsiniz. Grup isminizi girip yeni üye olunca numarasını NetGSM'e aktar olarak belirtebilirsiniz. Ardından gelen SMS'leri buradaki alandan görüntüleyebilirsiniz. Santral alanında gelen çağrıların görüntülemesini sağlayabilirsiniz. Bu ayarları sağladıktan sonra kaydet demeniz yeterlidir. Ardından NetGSM entegrasyonunuz aktif hale gelecektir.